İyi akşamlar sevgili güzel canlar. Ben iki üç gün önce yeni yazdığım bir şiir, bu derin uykuda olan halk için yazdım. Uyan hey halk. Bak, işkencede ser verip sır vermeyen bir yiğit. Onu korkutamadı işkenceci yiğit. Uyan, kanını emiyor kene bit. Uyanmazsan defol cehenneme git. Uyan hey halk, uyan ayağa kalk. Uyuma, uyuma, artık uyan. Sizin için dar ağacına tereddüt etmeden yürüdü üç fidan. Bakın anaların yüreğinde patlamış kocaman çıban. İçine oluk oluk akıyor kızıl kan. Uyan ayağa kalk hey halk. Uyan. Bakın Kızıldere kızıl akıyor. Mahir kanlar içinde dikilmiş yoldaşlarına bakıyor. Haykırışları Tokat Niksar'ı yıkıyor. Bu acılar Ancak anaların yüreğini yakıyor. Uyan hey halk. Uyuma, uyan, ayağa kalk. Herkese sevgi saygılar. Bu da böyle bir şiirim işte. Yeni yazdım.